Karikatüristler sayfalar dolusu yazıyı sadece bir kareye sığdırma yeteneğine sahip. Onlardan biri de ünlü karikatürist Salih Memecan. Memecan öğrencilerle buluştu. Onlara sanatının inceliklerini anlattı.
Çok çok seviyorum onu.
Çizimlerini beğeniyor musun?
Evet. Ben de onu çok sevdiğimi söyleyeceğim. Çok mutlu olduğumu söyleyeceğim.
O tahtaya çizdi, çocuklarsa akıllarına. Ünlü karikatürist Salih Memecan, öğrencilere karikatür çizmenin inceliklerini gösterdi.
Göz. İki nokta yapınca göz oluyor.
Ünlü karikatürist İstanbul'daki Anafen Çamlıca Koleji öğrencileriyle buluştu.
Eğer varsa bir kabiliyetinizin, bir kabiliyet de demeyeyim, bir şeyin üstüne gittiğiniz zaman oradan çok şey çıkıyor. Hani böyle hep kusur gördüğünüz, dert ettiğiniz, sıkıntısını duyduğunuz bir şeyler vardır ya, oralarda hep çok büyük fırsatlar var.
Çocuklar karikatür çizmeyi öğrenebilmek için Memecan'ı pür dikkat izledi.
Göz. İki nokta yapınca göz oluyor. Uyuyan göz yapıyorsunuz.
Kahramanmaraş dondurmasının yanı sıra el sanatlarıyla da dikkat çekiyor. Maraş